Gümüşhane'ye gidiyoruz. Gümüşhane Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İsmail Akçay telefon attığımızda. İsmail Bey, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, başarılar.
Çok teşekkürler. Erzurum Ticaret Sanayi Odası Başkanı'nı dinleme şansınız oldu mu bilmiyorum. Siz neler ilave edeceksiniz? Nasıl görünüyor? Oradan baktığınızda bu nakit sıkışıklığını aşmak için ne gibi çözüm yollarınız var?
Değerli Oda Başkanımız gayet güzel konulara değindi. Evet, bugün itibariyle ülke genelinde bir nakit sıkışıklığı gözlenmektedir.
Evet.
Bu da tabii önemli ölçüde büyüyen bütçe açığının daha fazla büyümesine engel teşkil etmek için mali disiplinde sıkı bir uygulama başladı.
Evet.
Tabii mali disiplindeki sıkı bir uygulamanın mutlaka ölçüsü de vardır. Bu ölçüyü kaçırmadan iyi ayarlamamız gerekiyor. Eğer mali disiplinde aşırı ölçüye, mali disiplini aşırı şekilde uygulamaya kalkarsak bu piyasadaki nakit sıkışıklığı daha da çok artacak ve küçük esnaf bundan ciddi manada zarar görecektir. Mali disiplin olmazsa olmazlarımızdandır. Ama bunun ölçüsünü çok iyi ayarlamak gerekiyor. Bugüne kadar ülkemizde iç talebin desteklenmesi ve büyük oranda artmasıyla büyüme gerçekleştiriliyordu. Ama 2012 yılına baktığımız zaman 2012 yılında ülkemizin ve ülke ekonomimizin büyümesi iç talepten ziyade ithalatın azaltılması ve ihracatın artırılmasına yönelik çalışmalar yapıldığını görüyoruz.
Evet.
Bu da bana göre doğru bir karardır. Mutlaka ihracatımıza yönelik bir büyümeyi elde edersek bu kalıcı ve köklü bir büyüme olacaktır. Ama bunun yanında Gümüşhane ve Gümüşhane gibi kendine çok da yetme durumunda sıkıntıları olan illerimizin ekonomilerinde kamu yatırımları çok önemli rol oynamaktadır.
Evet.
Gümüşhane ilimizde son yıllarda madenciliğin ve yeni girişimci hemşehrilerimizin yaptığı yatırımlarla işsizlikte çok önemli ölçüde mesafe aldık.
İşsizlik ülke ortalamasının çok çok altında. Bugün %8'ler civarında olan ülke ortalamasındaki işsizlik Gümüşhane'de %4'lerin de altına düşmüş durumda.
Ne güzel.
Bu işsizlikteki yakalanan başarının Gümüşhane'de ve ülke genelinde devam etmesi için mutlaka kamu yatırımlarının planlandığı şekilde de yürümesi lazım.
Yürümesi lazım diyorsunuz. Evet.
Kamu yatırımlarının planlandığı şekilde yürümesinde eğer bir eksiklik olursa, eğer bir takazalık olursa bu iç piyasada nakit sıkıntısının çok fazla bizlere yansıyacağını göstermektedir.
Çok teşekkürler. Evet.
Bu bakımdan kamu yatırımlarındaki planlamanın planlandığı gibi yürümesini istiyoruz.
Yürümesini istiyorsunuz. Peki efendim. Çok teşekkürler İsmail Bey katıldığınız için. Yozgat'a